Kimin kapısı bu? Baldur's Gate'in kardeşi Baldur's Gate'e devam et. Başlıyoruz. Ne devam etmesi? Dengeli olsun, hikaye de olsun, birazcık da zorlanalım. Stratejik savaşamayız daha. Strateji oyunlarında o kadar hünerli değiliz. Yer çekimi biraz düşük galiba. Posterdeki abla. Ne kadar küçük burun. Neşet Ertaş'ın fındık burun dediği bu muydu? Neşet Ertaş gerçi bu Baldur's Gate oynamamıştır diye tahmin ediyorum ama oynasaydı burnu fındık diye bu ablaya diyebilirdi. Aa, sülük tedavisi. Tedavi gibi durmuyor pek ama. Eyvah. Hayır. Aferin, gözüme girdin. Öğreticileri aç. Açalım. Eyvah. Başlangıç karakterleri. Yok. Hayır. Ee. Lan bu kadar grafik yapmayın. Bu çok gerçekçi olmuş. İlerleyelim. Karakterin adına gir. Abdülmeriç koyamıyoruz. Sıdıka Su. Koruyucuya mı? İnsana güven olmaz da buna güvenirim. Bu hanımefendi, pek değerli hanımefendiye güvenirim. Elfe de hiç güven olmaz. Bir şey demeyeyim. Buçukluk mu? Anlaması güç. İnsana güven olmaz dedik ama beden tipi. Oo. Muscle mommy mi yaptık? Şimdi bu arkadaş kel mi? Yoksa zaten saçı olmayan bir tür mü? Bir kıl tüy yok gibi ama. Belki de inançlarında bir epilasyon vardır. Çünkü keratin çok ciddi miktarda var. Dokungaçlı bir şey geliyor ama dokungaçlı şehre iniyor. Asker kalk. Ah! Kloslan yedik. Çamaşır ipi. Evet, kısa devre yaptırdı gemiye ve kayboldu. Biyomekanik mi denir buna? Cehaletimi mazur görmeyin. Aşağılayın beni. Bilmemek çok ayıp. Öğrenmemek daha büyük ayıp. Ama bilmemek de ayıp artık. Yeter. Bilgi çağındayız. Nasıl bilmiyorsun? Terbiyesiz derler adama. Ne film be. Dur. Destur. Sekiro'ya geldiniz. Aa, ejderhalar orada üşür. Çakala bak. Karlı bölgeye ışınlandı. Ejderhaları üşüttü orada. Soğuk algınlığı baş gösterdi. Dondu garibanlar, yazık.
Lanet bir yere geldik. Şeytan bile var. Aa, biz de kaçırılan insanlardan biriyik. Keşke erkek olsaydın sen. Ben seni niye kadın yaptım ki? Ben özdeşleşemem seninle. O kadar empati gücüm yüksek değil. Bir kadının gözünden bakamam bu kirlenmiş dünyaya. Evet, Dota üç. Aa, tıkladığım yere yürüyor. İnceleme yapalım. Hikaye, oynanış. Salladım zarları. yedi. Olmadı. Zeka niye eksi bir? Biz geri zekalı mı seçtik? Sıdıka Su. Niye zekan düşük ablacım? Larian stüdyoları kadın düşmanı olabilir mi? Saçı uzun aklı kısa terbiyesizliğini mi yapıyor? Sıra dışı bir şey göremiyorum. Bu olağansa bana müsaade. Uzanalım su birikintisine doğru. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. üç hasar aldık. Neyse, base'e dönelim o zaman. Bu nedir? Onarım.
Oh, odd.
Aa, H P verdi. Girelim bu andıran, neyse hangi kelimeyi kullansam yine iş anüse kaçacak. Beyin kavanozu mu? Ne güzel isimler lan bunlar. Önce biraz insanlık yapalım. Zarat on nasıl atayım? Gerçi çevikliğim artı bir. Vur. üç mü? Eyvah. Eyvah, mundar edeceğiz. Ah, mundar edeceğiz. Evet. O zaman yok edelim. İlla bir şey yapacaksak. Ay, ne yapıyorsun? Yapma yapma, vazgeçtim. Neyse, karanlık güçlerin hizmetkarlarından birinin yaşamına son vermiş olduk. Çok da üzülecek değilim. Sıçra. Saklan. At. Ha, fırlat manasında. Ben de hani at diyorum. Konsol hareketsiz duruyor. Bu PlayStation beş eleştirisi mi? Gölge yürek mi?
We have no time for stragglers.
Saçmalama, onu buradan çıkarmamız ve partimizi güçlendirmemiz lazım. Atalım zarı. Zar attırmıyor musun? Şansımı iyi görüyorum. yüzde elliden yüksekse almaya değer bir risk. Üçü de ekle. Hiç ihtiyacım yokken. Sök o kapağı. Haydi bacılar gidelim. Bu ne?
Mind flayer horticulture.
Bu ne?
Wonder what plane.
Bu ne? Arkanda. Biraz geç uyardım. Aa, kafama geldi. Düşüyoruz baldur kapı.
We might have escaped, but we still have These little monsters in our heads.
Evet, onları bir devlet hastanesine gidip çıkarsak iyi olacak. Uy, haçen bu hamsiler de nedir? Başsız balık. Bu da başı.
Somewhere nearby.
Sırt çantasının niye dört canı var? Dalgana dalgana, kırbaçlı bizi pruvaya. Dalgana, iznin olursa yelken açmak istiyoruz eteklerinin altın. Ne biçim konuşuyorsunuz lan siz? Neyse, oyunu öğrenip bir daha geleyim.